Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen ayıcık pet potlarından aldım arkadaşlar ve sizlerle birlikte onu açacağız. O zaman videoya <laughs> geçelim. Çok heyecanlıyım bu arada çünkü ellerim ayaklarım titriyor. Çünkü ben bu pet potu çok istiyordum. on tane aldım. Hazırsanız açıyorum. Umurumda değil elmas şu anda. Hadi açılsın artık. Çok heyecanlıyım bu arada. İlkten dede çıkıyormuş. Bu arada benim en sevdiğim arkadaşlar yeni gelen ayıcıklardan dede oldu. Çünkü çok tatlı. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. <gasps> Dede çıktı ya. Arkadaşlar o kadar şanslı bir insanım ki. Ben bunları büyütmeyeceğim arkadaşlar. Bu arada binek de yapmayacağım. Çünkü ben bebek hallerini daha çok seviyorum. Ne çıktı? <gasps> Ya çok tatlı arkadaşlar. Hadi bakalım. Diğerlerini de açalım. Evet arkadaşlar. İnşallah e, e, para yatıramayanlar e, para yatıramayanlar da alabilir. Ben bunu çok sevmedim arkadaşlar burada. Onun için belki o kalpli olanı birine hediye edebilirim. Kimler o kalpli olanı istiyor? Yorumlara yazsın. Belki hediye edebilirim. Aha, bakın bundan hediye edebilirim sırlar ayıcığını. İsterseniz. Çünkü ben sırlar ayıcığını sevmedim çok. Arkadaşlar. <gasps> Az kalsın on dört elmas veriyordum. Hadi bakalım. Bismillah. Ne çıktı? Ya niye sırlar ayıcığı çıkıp duruyor? Sırlar ayıcığını sevmedim ben. Neyse takas ederiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım ya. İlk defa bu kadar fazla ayıcım oluyor. Ay arkadaşlar bu parlak oluyor. Hadi bakalım. Hayır. Hadi, hadi, hadi. Umut ayıcı da çok tatlı ya. Şimdi hepsini çıkartacağım birazdan. Şunları bitirelim de. Hadi bakalım. Şimdi sizce bundan ne çıkar arkadaşlar? Bence bundan o rengarenk olan ayıcık çıkacak. Bence rengarenk olan çıkacak. Bilkacı değil, diğeri. Ya ayıcı çıktı, tamam, çok güzel. Belki parlak olabilir. Hadi bu son yumurtam. İnşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah dede falan çıkar yani. Hadi dede. Hadi dede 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 dede.
Ya bu sırlar ayıcı neymiş ya? Arkadaşlar hadi bakalım göstereyim size. Şuna bakın ya. Çok tatlılar hepsi. Sırlar ayıcıdan bende çok fazla oldu. Bunun için isteyenlere verebilirim. Hediye edebilirim. Kuzenime hediye yazacağım buna. Kuzenime hediye yazdım. Ondan sonra takipçime hediye yazacağım. Takipçim e hediye. Diğerleri bende kalsın. Evet arkadaşlar, şu dedeyi çıkartabilir miyim? Ay çok şirin ya. Arkadaşlar yemin ederim çok şirin ya. Şimdi ben sırlar ayıcığını biraz takaslamak istiyorum. Çünkü sırlar ayıcığını pek sevemedim. Hani bir tane falan kalsa olur. Şimdi bir ile sırlar ayıcığını takaslayacağım. Ya da takipçim falan varsa ona sırlar ayıcığını hediye edeyim. Evet, takipçim var. Şimdi takipçimin yanına gidiyorum. E, bu arada arkadaşlar Almina Y T benim sıkı bir takipçim. Onu şimdi söyleyeyim ben. Onunla bile bir tane video çekmiştim. Onu gerçekten bu arada kaybetmiştim arkadaşlar. Nereye gitti hiçbir fikrim yok. Ha, yani bir şey de yazmadı hani. Almina'nın yanına gidiyoruz. Sırlar ayıcını ona hediye edince acaba Almina Y T ne diyecek? Almina Y T. Dur. Dur. Selam. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Selam. Selam. Selam yazdım arkadaşlar. Oyunu video oyunu yazacağım. Video oyunu. Ben. <laughs> Şimdi ona bir hediyem olduğunu söyleyeceğim. Dur. Sana bir dakika. Sana bir sana bir hediyem var. <laughs> Arkadaşlar kesinlikle çok şaşıracak.
<laughs> Ya arkadaşlar ben sizi yerim ya. Siz, ben size dünyaları veririm. Yeter siz isteyin yani. <laughs> Ya canım benim ya. Çok sevindi. Aşkım. Ben bu takipçimi çok seviyorum. Bu kıza yamuk yapmayın. Evet. Yani mutlu olduysanız ne mutlu bana. Senin ver... Ya canım benim. Senin verdiğin pet yazmış aşkım. Ben video oyunu. Ay, ay ben video oyunu. Ya aşkım çok sevindi bak. Beste. Ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben çok sevindim. Biliyor musunuz? Yani sizi mutlu ettiysem ne mutlu bana ya. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Mutlu olduysan ne mutlu bana ya canım benim. <laughs> Şş. Şimdi. Şimdi video oyunu. Şimdi video oyunu. Verdiğin, verdiğin yeter diyor. Canım benim ya. Size her, bu az bile size. Şimdi video oyunu. Ben. Ben şimdi video oyunu. Ben şimdi video oyunu. <laughs> Premium'a katılmadan yani ne şanslısınız arkadaşlar. Bakın premium daha katıl biletim çıkmadı ama size videoyu alıyorum. Hadi bakalım şanslı gününüzdesiniz. <laughs> Yine biraz daha vereceğim ben buna. Ben bu kıza bir tane daha vermek istiyorum. Ama bu sefer şey vermeyeceğim. Bu sefer ayıcık vermem. Ayıcıkları çok sevdim çünkü. Onun için hadi itfaiyeci köpeği sana hediye edeyim. Sana bir hediyem var. <laughs> Ya verdiğin yeter diyor. Ben hala kıza veriyorum. Arkadaşlar ama size her şey, her şey az size arkadaşlar.
Canım. Canlarım benim. Ya arkadaşlar siz beni bu kadar çok o kadar çok mutlu ediyorsunuz ki. Ay içimde böyle bir mutluluk doğuyor ya, bak yemin ederim ya. <laughs> Bence en çok ayıcıya sevindi bu. Ben anladım. Canım benim. Selfie çekiyor. Tabii ki çekebilirsin. <laughs> Arkadaşlar çoğunuz kaçıncı sınıfsın? Kaç yaşındasın? Sürekli soruyor ya. Ya benim yaşımı ne yapacaksınız arkadaşlar? Hadi benim yaşımı siz koyun. Kaç yaş gösteriyorum? <laughs> Gerçek yaşım dokuz buçuk arkadaşlar. Kaç yaş gösteriyorum? Yaşım kaç gibi gösteriyor sizce arkadaşlar? <laughs> Yorumda yazmayı unutmayın. <laughs> Sürekli soruyorsunuz çünkü. Bu arada yirmilerde deyin. Yani <laughs> o kadar da gitmeyin tabii ki. Yani yirmi söyleyeceğinizi pek ummuyorum zaten. Ya yirmiyi ne yapalım dedi. Biz kocaman çocuk muyuz Allah aşkına? Benim ablam yirmiye yaklaşıyor arkadaşlar. Ablam on dokuz yaşında. yirmiye yaklaşıyor, hadi bakalım. Arkadaşlar ablamla videolar gelsin mi? Yorumlara yazın. Ay. Abla bu videoyu izliyorsan seni çok seviyorum. Ya çok tatlı ama bende o yok. Dur bir dakika. Şey alayım. Şunu alayım. Kağıt para mı ne? Hadi ver ya. Ya bu kızı bekletiyorum ben. Hoşça kal diyor. Tamam. Hoşça kal. Hoşça kal, sonra görüşürüz. <laughs> Canım benim. Gitti ya. Neyse tamam olsun. Aa nereye gitti? E buraya gitti. Hoşça kal. Hoşça kal. E oraya girdi. Oyundan çıkmadı. Neyse olsun. Belki başka arkadaşıyla oyun oynamak istiyordur. Sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Armine, bu videoyu izliyorsan seni çok seviyorum. Mutlu oldun. E, ayıcı verdim diye mutlu oldun mu? Yorumlara yaz. Mutlu olduysan ne mutlu bana. Bu arada arkadaşlar ay, bu uyku ayıcının şey parlağı görünüyor ana fotoğrafta. Bu arada arkadaşlar bu güncellemeden sonra gerçek güncelleme gelmezse benim adım Beste değil.
Devam ettirelim ya. Ya param hep gitti ya, neyse. Nothing to do. But nothing ever happens. And I wonder. Ya ben niye böyle şeyler söylüyorum ya? Evet arkadaşlar, bir tane Mert diye bir arkadaşım var. O da online. Şimdi ona da hediye edelim. Çünkü o da istemişti. Ben de vereceğim demiştim. Haydi bakalım. Second. Bundan sonra hiç kimseye hediye etmiyorum. Üzgünüm. Çünkü ayıcıklarım azaldı. Bu e, Mert denen arkadaşıma da hediye edeceğim. Bu arkadaşım arkadaşlar, takipçim değil. Ama arkadaşım sayılır. Şimdi ya uyku ayıcı olmuş. Ay dedesi olmuş. Çok istiyordu. Ya. Dur buna ben şu sırlar ayıcını hediye edeceğim. Sana bir, sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var. Hadi bakalım. Hı hı. Evet. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar değil mi? Ay arkadaşlar ezan okunuyor şimdi, tam sırası mı? Arkadaşlar ezan okunduğu için konuşmayacağım. Tıp. Kolları bağlaşıp. Aa, gotik kedi veriyor. Yes. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada Mert kim diye sorarsanız arkadaşlar komşum. Hemen yine. <gasps> Parlak parlak uyku ayıcı parlak. Parlak uyku ayıcı. Parlak uyku ayıcı. Parlak uyku ayıcı arkadaşlar. Her şeyi veririm. Dur. Şunu vereyim. Sonra sırlar acıyı vereyim. Dur bitmedi bitmedi. Bir de şunu vereyim. Hadi. Parlak. Parlak. Çok parlak. Yeni, yeni gelen. Haydi. Dur ya bu bir dakika, bunun yerine sırlar ayıcı. Ee, uyku ayıcı. Haydi yeni gelen çok parlak. Hadi. Yeni gelen çok parlak ya. Vermiyor anlaşılan. Çıkalım.
Bir şey soracağım, bak bir. Mert bak. Bak şimdi. Bak bende de var. Ondan sonra bak. Umut Ayıcı var. Sonra bak. Bak bu da var. Sonra bak. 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 <laughs> Şimdi arkadaşlar ee, gidelim. Benim videoyu kapatmam <laughs> gerekiyor çünkü. Gittim. Biraz kaçıyormuş gibi oldu ama olsun. Bu arada arkadaşlar ben o sırada ben annemin gözü. <laughs> İğrenç oldu. Ay gözüm kamaştı. Arkadaşlar ne bitmez ezanmış. Neyse tam dalga geçmeyeyim ezanla. Bu arada geçmedim arkadaşlar dalga. Hı. Saat on oldu mu? Hadi ya. Neyse arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar az önce bir şey, birisi aradı, özür dilerim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ne zaman isterseniz dertleşmek için sizlerin yanınızdayım. Hoşçakalın arkadaşlar.